Yine yerel yönetimler kategorisindeki ödüllere devam ediyorum. Çiftlikköy Belediyesi Maviden Yeşile Sürdürülebilir Bir Geleceğe Projesi.
Hazirun merhabalar. Yalova'mızın güzide bir ilçesiyiz Çiftlikköy. Çiftlikköy biraz tanıtayım size. Kuzeyinde denizi, güneyinde ormanları, dağları olan, dereleri, tepeleri olan bir memleket. Bu şehrin bir kısmı yeşil, bir kısmı mavi. Ben çocukluğumdan beri Çiftlikköy'ün yosunları, akıntılardan dolayı bir sorun teşkil ediyordu. Biz her sabah beşte altıda o yosunları toplarız. Fakat ertesi gün bütün Marmara Denizi'nin akıntıları Çiftlikköy'e vurduğu için akşama yine o yosunlar toplanırdı. Dolayısıyla yosunla ilgili de bir çözüm bulmamız gerekiyordu. Diğer şeyleri çözdüğümüz gibi onları da çözmemiz gerekiyordu. Ve yosundan bir toprak oluşturduk veya gübre diyelim buna. Ama asıl toprak, bu toprağı seralarda, evlerde, bizim Çiftlikköy Belediye'mizin kendi yetiştirdiği seralar var biliyorsunuz, seralarımız falan var. Oralarda bu toprak kullanılıyor. Hem yosunu değerlendirmiş olduk, hem Çiftlikköy'ün mavisini daha da temizlemiş olduk. Dolayısıyla belediye olarak yeşilden maviye, Çiftlikköy'ün ormanları, dağları, tepeleri çok güzel bir belde. Aynı zamanda sanayisi olan ve turistik bir belde. Buranın bir şekilde güzelliği olduğu gibi bu güzelliği koruması gereken sorunlar da çıkıyor. Bunları da hep beraber çözmüş olduk. Bunlardan bir sorunu daha çözmüş olduk. Buradan bir ödül geldi. Ayrıyetten teşekkür ediyorum efendim. Şimdi şöyle Çiftlikköy Yalova'ya da bekleriz. Evet, misafirimiz olarak bekleriz. Teşekkür ediyorum efendim. Sevgili Çiftlikköy hemşerilerim, gördüğünüz gibi yeni bir ödül daha aldık. Beraber okuyalım. iki bin yirmi üç İlham Veren Kamu Yönetimi Proje Ödülü Yerel Yönetim kategorisinde Kalder'den ödülümüzü aldık. Ve Çiftlikköy halkımıza bir ödül daha kazandırmanın verdiği mutluluk içerisindeyiz. Hizmetimize devam ediyoruz. Bu günden güne de hızlanarak gelecek. Evet, bizim işimiz hizmet. Teşekkür ederim. Sağ olun.